Sevgili dostlar, hayvan yasası ile ilgili tartışma devam ediyor. Hepinizin bildiği gibi ben bir hayvansever olarak elbette ki bu yasanın hayvanların katledilmemesi yönünde düzenlenerek hayata geçmesini dileyenlerdenim. Çünkü ben tüm dünyada olduğu gibi tüm canlıların yaşam hakkı olduğunu savunanlardan ve insanoğlunun bir canlıyı öldürme hakkı olmadığını düşünenlerdenim. Şimdi bu noktada yaşadığım bir deneyimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü konu evrilerek ve birbirinin içinden girip çıkarak o kadar farklı yerlere ulaşmaya başladı ki tamamen ana odağından saparak aslında gerçek olması gereken yerin dışına çıktı. Ne demek istiyorum? Geçtiğimiz günlerde bir kuduz söylentisiyle yine bir ilimizde pek çok köpeğin itlaf edildiği, bu noktada bir hayvanseverin hayvanları alıp bir barınağa götürmek istediği, hatta bu konuda belediyeden izin istediği ve sonrasında gözaltına alındığı ile ilgili bir takım konular sosyal medya mecralarının son derece gündemindeydi. Ancak bu noktada biz hayvanseverlerin yaşadığı farklı sorunlar da var. Ne demek istiyorum? Kendi adıma benim de yaptığım çok ciddi bir şey bu ki sosyal medyada karşıma çıkan hemen hemen her hasta, her sakat, her ihtiyacı olan hayvana, hayvanseverine, o hesabın açıklama yapan hesaba çok para göndermişliğim vardır. Yani işte o kediyi oradan almak için, o köpeği oradan veterinere götürmek için, o ilden başka bir ile nakletmek için, onlara mama almak için gibi önüme çıkan, gerçekten sahibini asla tanımadığım ama hesabın içinde pek çok hayvan baktığını gözlemlediğim çok fazla hesaba para göndermişliğim vardır. Deprem bölgesine nasıl deprem bölgesine sınırsız yardım yapıyorsak ben de son derece gönülden ve severek hayvanlara yardım ediyorum. Ancak şöyle bir şey oluştu ki sosyal medya mecrasında hangisinin gerçek hangisinin fake olduğunu bilemediğimiz pek çok hesap, biliyorsunuz ki şimdi bir de mama lobileri ve bu hesapların aslında bunları hayvanlar için değil kendileri için kullandığına dair pek çok söylem de gündeme geldi. Bu işi hakkıyla yapan, bu işi yüreğiyle yapan ve doğru yapanları tenzih ederek konu dışında bırakıyorum. Ancak kendi başıma da geldiği için söylüyorum. Bir hayvan için bir post açıldığında işte herkesin bir kahve parasını göndersin, 100.000 kişiyiz, 10.000 kişiyiz, bir kahve parasıyla bu hayvan şöyle olur dendiğinde ve bu para diyelim ki yeterli miktarda kendine göre toplanmadığında aşağıya ciddi bir zorbalıkla işte göndermiyorsunuz, herkes bir şey yapıyor da herkes bak buna bakın diye söylüyor ama hiçbiriniz elinizi uzatmıyorsunuz, kimse elini taşın altına koymuyor gibi bir takım zorbalıklar başlıyor hesabın altına. Sanki o hesabı onu açmasını biz söylemişiz ve o hayvanlara bakması için biz zorlamışız ve ona da bu konuda gereken desteği sağlamıyormuşuz gibi. Bu neye sebep oldu? Bir süre sonra fark ettim ki üstelik de daha bir saat önce o rakamın tamamını gönderdiğim bir hesaptan 5 dakika sonrasında hiç kimse bir şey göndermedi, sadece 50 lira toplandı diye bir yorum da görünce birdenbire dedim Allah Allah, burada başka bir şey var. Çünkü ben son derece gönüllü, son derece iyi niyetli ve sorgulamadan orada gördüğüm bir hayvana yardım etmeye çalışıyordum ki ben eminim Türkiye içinde de Türkiye dışında da yurt dışında da pek çok benim gibi insan var.
Ancak bu bende şöyle bir fark yarattı. Çünkü ben hayvanlara yardım etmeyi ölene kadar yapmak istiyorum. Hayvan bakıyorum evimde, sokakta hayvan bakıyorum. Bunu bir meslek edinmiş ya da bunu sosyal medyada paylaşmış değilim. Bunu yapanları da yargılamıyorum. Ancak sosyal medyadan, insanlardan hayvanları göstererek yardım isteyip o yardımı istediği miktarda alamadığında bunu bir zorbalığa dönüştürenlerden bahsediyorum. Dolayısıyla bunu yapanlar gerçekten